Merhaba arkadaşlar, bugün Block Plus'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Rekorumu kıracağız. Yukarıda kırk sekiz yazılmana bakmayın. Ben de nedense başka başka tür gösteriyor. Neyse başlayalım. Lan neden ben hep böyle önceden kaybediyorum? kırk sekiz yazmana bakmayın. dört bin üç yüz bilmem kaç. kırk altıdan kaybettik ya. Başlayalım.
Good.
Yani lafı çok uzatmak istemiyorum. Bakalım rekorumu kırabileceğiz mi? Yani tabii ki siz de sıkılmayın diye sizinle konuşacağım. Ama yani böyle salak salak videolar atıyorsunuz diyorsunuz. Kötü kötü yorumlar yapıyorsunuz. Ben de abone kazanmak istiyorum. Kendimi YouTuber yapmak istiyorum. Ama siz öyle kötü kötü yorumlar yapınca ben üzülüyorum.
Great.
Yine de umudumu yitirmiyorum. Bazılarınız var. Bana küfür falan ediyorsunuz.
Great.
Shorts videolarımın altında falan. Hiç yakıştıramadım. Ayıp değil mi? Çocuğum ben lan, çocuk. Küfür etmiyorum falan böyle.
Good. Good.
Uf, üç bin yak. İşte yukarıda rekor rekor yazılı değişti, gördünüz mü? Yani yükseldikçe rekorun kendi rekoruna doğru gidiyorsunuz. Şimdi rekorumu göstereceğim.
Unbelievable.
O neydi lan? Dırırın diye ses geldi. Aha, şimdi bok yedik. Aha. Rekorum yukarıda yazıldı işte, gördünüz mü arkadaşlar? Hayır. Aga be ya. Aga be, kaybettik. Reklam izleyelim biraz. Arkadaşlar reklam izledim yani. Rekorumu göndermek istemiyordum. Rekoru kırdım diye. Has siktir, boşuna izlemişiz. Neyse. Çıkalım. Loading. dört bin altı yüz on dört yaptık yeni rekoru. Şimdi bakalım geçebileceğiz mi? Best record. İşte. Bu ne lan? Manyak manyak şeyler geliyor lan.
Uf. Ananı satayım, rekora bak lan. Oha. Hayırlı olsun arkadaşlar. Rekorumuzu şu anda parçalamış durumdayız. Bayağı bir geçtik hatta. on bin yaptım lan. Ha siktir, yanlış koyduk. Lan ne yaptım?
Good.
Uf.
Excellent.
Uf, katlam yani. doksan dokuz bin sandım lan bir anlık. Hayır. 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 Aga reklam izleyeceğim.
Сэкономьте с эксклюзивным товаром от Temu.
Arkadaşlar yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Manyak rekordaydım. Yani o yüzden şey yapmak istemedim. Reklam izlemek zorundaydım. O kadar yüksek rekordayken bunu elimden bırakamam. Aga be yapma. Hayır. Aga dört bin. Aga yapma ya. Öyle yapmazsın ama on bin dört yüz elli altı rekor. Orada da kalmazsın be.
Ya arkadaşlar yarın da bugün bu rekoru kıramasak yarın da bu, bu rekoru kıracağız. Bugün kıramasak da yarın bu rekoru kıracağız. Ben dediğimi yaparım.
Great.
Kıracak. Ne diyorum lan ben? Yapamadımsa ne yapacağım? Arkadaşlarıma yani abonelerime verdiğim sözü tutamamış olacağım. Ben yine de yapacağım. Bugün ya da yarın. Uf. Aga çok iyi yaptım ya şunu. Aga. Yapma. Hayır. Hayır. Yapmazsın ya. Reklam verirse videoyu durduracağım. Aga çok kötü zaman. Neyse. Hemen devam edelim. Uf, şimdi şuna bakın yirmi beş ya.
Excellent.
Oha bayağı bir yükseldi. Neye bakıyorsun oğlum? Birazcık da kakalık var bizde. Biz de boş değiliz friend.
Great.
Ben ne diyorum? Salak salak yoksa salah salah Muhammed malah malah. Yemin ederim ki saçmalıyorum ha. Has elim yanlış gitti.
Great.
Hayır.
Good.
Abi kaç tane top kırdım ya.
Good. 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 Great. Good.
Hayır. Ya ben bugün bu rekoru kıramayacağım ya. Bir on dakikalık falan video yapacağız arkadaşlar. Galiba kıramayacağız ya. Bu son tur arkadaşlar. Ama böyle kötü bir yerde vermezsin be. Direkt eğlendiriyorsun sen bizi. Bak şimdi ben buradan nasıl kurtulayım? Şu verdiği alana baksana bir arkadaş.
Great. Good.
Bakın. Aga.
Good.
Ne yaptım ben? Aga herkes hain.
Great.
Allah Allah. Neyse bir İngilizce anla.
Good. Good. Good.
Ay. Ne yaptım ben ya? Sonradan anladım nereye koyacak olduğumu. Ya bak koyuyorum sonra da pişman oluyorum. Hasiktir. Neyse. Evet, on dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ara sıra reklamlar geliyor diye videoyu durdurup açıyordum. Neyse. Yani bugünlük videomuz bu kadardı. on dakikalık bir video yapmak istedim. Block Puzzle'da on bin rekor yaptım. Yani nasıl yaptığımı da anlamadım. Hadi neyse, ellerinize sağlık. Ellerinizden öperim.